Merhabalar, ben Profesör Doktor Gülsüm Gençoğlan. Bugünkü videoda akne tedavileriyle kombine edilebilecek lazer uygulamalarını konuşalım istedim. Akne tedavilerine mutlaka medikal tedaviyle başlamalı. Medikal tedavisine başladıktan sonra hastamızın ekleyebileceğimiz yanına lazer enerji bazlı tedavi modaliteleri var. Bunlar altın iğne radyofrekans tedavisi olabilir, fraksiyonel lazer uygulamaları olabilir, BBL lazer uygulamaları olabilir. Bunların her biri kombine edilebilir. Fakat hedeflerimiz farklı. Diyelim ki çok kızarık, böyle çok eritemli bir aknemiz var. Yüzünde çok kızarıklıktan şikayet ediyor hastamız tedavi sırasında. Onları geçirmek istediğimizde genellikle tercih ettiğimiz tedavi modalitesi BBL lazerler oluyor. Bunları genellikle 2 hafta aralıklarla bazen 7-8 seansa kadar uzatabiliyoruz tedavi modalitesini. Ama minimum 4 seans uygulamayı tercih ediyoruz. Problemimiz daha çok böyle çökük skarlar ya da işte hipertrofik skarlar şeklindeyse o zaman altın iğne radyofrekans ve fraksiyonel lazerleri tercih etmeliyiz akne tedavisinde. Burada aslında yapmaya çalıştığımız şey kolajen stimülasyonu sağlamak. O çukurları doldursun diye, çukurları doldurmak için her seansta biraz daha o çukurları dolduracak kolajeni, dolgu maddesini üretmesini sağlamak, dokunun kendi dolgu maddesini kendisinin üretmesini sağlamayı hedefliyoruz aslında. Her seansta biraz daha yükseliyor, her seansta biraz daha yükseliyor. Bunu da minimum 4 seans şeklinde uygulamayı tercih ediyoruz. 2 haftada bir şeklinde uyguluyoruz. Bazı hastalarımızda hasar çok fazla oluyor. Yani hasarın derecesi yüksek ve o doldurulacak dolgu maddesi üretilecek alan geniş olduğunda, derin olduğunda o zaman alta kolajen stimülatörlerini de enjekte etmeyi tercih ediyoruz. Bunu da genellikle seans aralarında 2 seans şeklinde uyguluyoruz. Genellikle yeterli oluyor %80 başarı için. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorun. Birlikte bir sonraki videolarımızda tartışalım.